Opel Meriva benzin pompası nasıl sökülür? Alyan anahtar T kırk altı numara olması lazım. Bundan koltuğun altındaki şurada bir tane, şurada da var bir tane, iki. Şunu indiriyoruz orta koltuğu. Hemen şurada var bir tane. Bir tane de şurada olmak üzere hemen arada görükmüyor şu an. İki tane önde, iki tane arkada, dört tane vidayı alyan anahtarla söküyoruz. Önde iki tane vida, arkada da iki tane vidayı söktük. T kırk alyan olması lazım sökülebilmesi için. Sonra altta benzin pompa kapağı. Bu kapağı şu kenardan tornavidayı kastırarak açıyoruz. Kapağı açtıktan sonra iki tane hortum var. Biri mavi, biri siyah. Yerlerini karıştırmadan şurada da jack var. İyi bir temizliyoruz. Şunları sökmek için şuraya bastırıyoruz iki taraflı. Bunlar çıkıyor. Daha sonra şu kelepçe şuradan tutuyor. Bunu şuradan kastırarak şu kelepçeyi açtırıyoruz.
Şu metal çok zor geçiyor geçerken. Bu metal kelepçenin yerine plastik kelepçe kullanacağım. Böyle. Geri takarken şu metal şey zor geçeceği için iki boy kalın cırt kelepçe aldım, birbirine ekleyip bunu dışından sabitleyeceğim. Söktük. Benzin pompası Opel Meriva'nın içi. Şuradaki contaya bakacağım. Genelde bunun içindeki conta zamanla eskiyor. Bunu bir kontrol edip tekrar takacağım. Şu siyah ve yeşil conta böyle kenarda duracak. Buna dikkat edin. Şurasını söktük. O da gayet sağlam duruyor.